Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın ilk yayını ile beraber kanalıma üye olup beğeni yapanlara şifa olması niyetiyle ilk açılımımı gerçekleştiriyorum. Şimdi aklınızdaki kişi size adım atacak mı, atmayacak mı? Bununla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Şöyle başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişinin şu anda sizin haricinizde hayatında biri olabilir. Bununla ilgili sizin bilmediğiniz bir şeyler dönüyor olabilir. Fakat bu kişi çok net bir şekilde size belki de çok hızlı, hiç ummadığınız bir anda adım atacaktır. Ve size bir hediye ile gelebilir. Herhangi ciddi bir adımla beraber gelebilir. Sizi çok tutkulu ve gerçekten güzel buluyor. Sonuç olarak bu. Şifa olsun.